Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars'da 8750 kupa oldu. Zaten rekorumu da 9 level yaptım ama yıldız güçlerini açamadım. Evet. Acaba bir bakın 7 karakter çıkardım arkadaşlar. Bakın Pam. Arkadaşlar, görevlerimiz var artık. Yeni güncelleme. Tamam, başladık. Oo, 3 kutu bence kırabilirim ama adam var. Şey bana para atıyor abi de. Benim olsun şey. O son kutunu abi sen öldün abi, yok. Yok abi, sen öldün bak. Bana böyle şeyler konuşmayacağım. Aa, adam geliyor. Kaç kaç kaç. Lan. Aha şişe. Sen de attın lan onu ama adam geberdi mi? Adamı bir dakika gebertebilirim isterseniz. Sıkıştı sıkıştı ve o da öldü. Hayır, bir robot geliyor lan. Lan yenmesi de zor lan bu robotu böyle. Keşke güçlü bir karakter seçseydim de. Aha bir yük. Daha sanırım biri ölmüş burada, alalım. Tabii şunu öldürürsem de öldüremiyordum bunu. Canı bayağı çokmuş bunun. Aa! Tamam lan, öldü be, tamam. Yüküm. Aa, ayı geliyor. Kimin ayısı bu? Sanırım abi Nita'nın ayısı. Aha. Ana, robot onu gebertti. 10 kupamı aldım. Görev tamamlandı. Tamam. Tamam, sonraki hedefimiz mega kutu mu? Yok artık. 200 altın al. Çok altında ama. Bakayım. Bir dakika dükkana bakalım. Dükkanda zaten günlük hedefimiz bu. Aa bak 2000 lira olsaydı. Bir konun yıldız gücü. Bak mekanik kaçışı alırdım işte. Bak şimdi bir dakika. Niko sağlığı 40 altına düştüğünde 34 daha hızlı koşmaya başlar. Hiçbir kostüm. Leonard Bro Friends. Aa, yakında bir kostüm geliyor. Muhafız Zico. Evet, geliyormuş. Başka bir karakter seçeceğim ya bu sefer. Ranger mı?
Başladık. Hadi bakalım. Ama bir de çift hesaplaşmaya oynayacaktık ya. Ama bunda Frank şeyimi almaya çalışıyor bak. Aha. Benim o abi. Bir kere alıp kaçıyorum bak. Şöyle ateş edeyim de bari gelmesin. Aha Bibi. Bak Bibi'yi öldürdüm ama o da bayağı hızlı koşuyor. Ha, atıcı seçseydim gelecekti ha yanıma. Ha. Aha oradaydı, gördüm seni. Hayır vurma. Dur, öldün öldün abi, öldün öldün. Şu çölde galiba bir yiğit saklanıyor bak. Aha vallahi sen ağzını kıracağım. Gel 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 gel. Gel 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 abi buraya. Aa öldü, inşallah öleceksin. Aa ölmedi. Bak Shelly onu gebert istersen. Kutu kırıyor. Aa bana saldırıyor. Abi sen kimsin bana saldırıyorsun? Ne oluyor? Ona ses geldi. Kulak ses. Adam şey müzik çaldı da. Böyle. Aa. Lan onu benim öldürmem gerek. Abi adam aldı ama. Şş. Gelmek isteyen var mı bana? Allah! Hadi öldü öldü. Oley be. Tüm yüklerin benim oldu. Alayım da şunu da. Ay. Tamam 6 yükleyiz. Aha. Gel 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 gel. Bir de şunu yapalım. Tamam bu aksesuar da sadece. Hadi öl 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 öl. Boğulayım. Ama boğada çok az ve öldü. Oğlum. Kime geliyorsun? Aa bana geliyor. Ama o da beni öldürsün diye yapıyor. Lan. Lan bu görevi kaybettik ama bizi öldürdü o. Neyse 8 kupa kazandık ya. Bir de hesaplaşma oynayalım bakalım. Oo mega kutu açacağız. Oğlum burada da mega kutu açacağız. Tamam. Görev bunda mı? Oğlum başka görev var mı? Yok. Bir dakika bakalım lan görevlerimize. Bazı görevli soygun modunda savaş. Mesela bunda savaş diyordu ama dur. Bir dakika görevlerimiz bu var. Tamam.
Kuşatma. Oğlum bunlar yok ki. Bu var sadece. Onun da görevini yapalım ya. Sonra da bu oyunu sonlandıracağız. Dur bir dakika. Pam'le oynayacağım. Başladık oyuna. Bakayım kim geldi? Emz geldi. Ama abi öğrenci Emz bu tabii, öyle değil mi? Bakalım sadece bir de görevimiz bundan var. Son bu abi. Son 3 tane görevde yaparsak belki sonuna geleceğiz. Sıkıyorlar. Aha. Bu da bu da. Ay ay. Sık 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 sık. Aha. Oo, Piper bayağı güçlü vuruyor. Aha lan adamın da ultisi doldu. Ya bize gelecek ya onlara. Ama o adam. Oo, bomba bıraktı oraya. Hemen geldiğinde öyle ateş etme ya. Aha. Dur öl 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 öl. Tamam be, öldü. Şimdi sonra Rico'yu da öldüreceğiz. Biz onları bari sıkıştıralım. Bana ateş etme. Ölüyorum. Eyvah, can şeyi koy. Tamam. Arkadaşı doğdu. Ama abi siz orada sıkıştınız. Aha. Şimdi sen kaldın Piper. Öldü. Neyse ben alayım da onu. Can doldurayım. Abi al geldi. Robot geldi. O benim peşime geldi. Yardım edin. Yapma abi ya. Ama ne kadar çok vardı ki. Robot benim olsun diyorlardı. Abi ya. Abi yapma yapma ya. En kötü takım arkadaşımsın ya. Aa. He sadece düşman mı yok edeceğiz? Neyse. Son bir tur daha oynayalım. Bu sefer hangi karakterle oynayalım son turda? Spike'la oynayalım. Sonra videonun da sonuna gelelim ya bari. Evet arkadaşlar başladık. Hadi bakalım yenebilecek miyiz onları? Adam neden benim peşime geldin? Abi. Ya takım arkadaşım neden geberdin ki? Şimdi bak robot benim peşime gelecek. Bak dur.
Oraya niye attım ki ben? Oo, oraya taret koydum bir tane. Ben onu kırarım. Bım, bım, bım. Lan takım arkadaşım ölme. Aa, beni gebertecek abi. Yapma abi. Abi. Aha. Ya arkadaşlar öldük ya. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like'ları bekliyorum. Hadi bakalım, görüşürüz.